Burası özel kaktüs sergisi.
Ó, agora ela tá rainha da força.
Pek çok farklı kaktüs tür görmek mümkün.
Tem mais pra cá, ó. Gente, olha isso daqui, vem cá ver.
Burası küçük kaktüs türleri. Ufaklar. Ufak bir sera yapmışlar buraya. Böyle. Hemen göstereyim size. Burada küçük kaktüsleri sergiliyorlar.
Ai, tira uma. Tira uma minha. Pode tirar de novo.
Bazılarını etiketlemişler, bazılarını etiketlememişler. Tabii benim için neredeyse hepsi farklı. Zaten büyük bir kaktüs taraftarı olduğumu söyleyemeyeceğim ama çok ilginç kaktüsler mevcut. Bunlar küçük. Zaten şöyle göstereyim. Ha işte elimle. Anca elim kadar. Ufak kaktüsler. Dışarıda daha büyükleri var. Onları da göstereceğim size. Bu yine biraz uzun gördüğünüz gibi. Şöyle elimle kıyaslayınca dokunmak da istemiyorum şimdi. Türlerini de bilmiyorum. Zehirli mehirlidir, yamultur orayı. Aa, bu çok enteresanmış. Uzun bir çiçek çıkıyor.